Herkese merhabalar, ben Mehmet Keşçi. Bugün sizlerle birlikte freze tezgahımda malzeme nasıl temizlenir ondan bahsedeceğiz. Bu mesleğe yeni başlamış olan arkadaşlar için gerçekten kıymetli bir video olacak. Gördüğünüz malzemeyi dikdörtgen şekilde ölçülerine geleceğiz. Bence bu mesleğe yeni başlayanlar için gerçekten borvek mantığı veyahut da malzeme temizleme mantığıyla alakalı güzel bir örnekleme olacak. Ve tarama kafasıyla değil sadece parmak frezeyle nasıl malzeme temizliyorum bundan bahsedeceğim. Ama geçmeden önce abone ol tuşuna ve beğeniye basmayı unutmayalım. Şimdiden kolay gelsin. Gördüğünüz gibi freze tezgahımızın önündeyiz. Bağlamış olduğum mengenemin kompresörünü ayarladım, düzlüğünü ayarladım ve şimdi ham malzememi sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi altına altlık olarak 30 mm kalınlıkta olan paralelleri tercih ediyorum. Çünkü malzememin 5 milimden sıkıp geri kalanını komple yanak frezeyle işlemek için malzemeye bir pay bırakmam gerekiyor. Malzememin kenarlarında çapaklar olduğu için o çapakları ilk önce gidermemiz lazım. Bakın özellikle de şurada kalmış olan kalın çapakları görüyorsunuz. Mengenemin başına geldim ve mengenemde kullanacak olduğum SHE'mi elime aldım. Kalın kullanıyorum çünkü malzemenin çapakları gerçekten kalın. Ufak malzemeye şu şekilde gördüğünüz gibi temizliyorum. Bu iş gerçekten birçoğu usta için çok kolay görünse de aslında burada işin ne kadar zor olduğundan değil, işin ne kadar aslında teknik bilgi gerektiğini burada açıklamaya çalışıyorum. Bu teknik bilgiler gelecek olan ve mesleği yeni öğrenen arkadaşlar için çok önemli. CNC'ye de parçayı aynen bu şekilde bağlıyoruz. Frezede bu tarz işler aslında bu tipte yapılmıyor. Birçok kişi tarama kafasıyla malzemeleri yan yana dizip yüzey olarak tarayarak bu parçaları temizliyor. Ama CNC'de böyle değil. Gördüğünüz gibi her zaman bir mengeneye bağlayıp ondan sonra tepeden aşağı ya da frezenin yanak kısımlarıyla çalışmamız gerekiyor. Ben CNC kültüründen gelen birisi olduğum için frezede de birçoğu işimi CNC'de yaparmış gibi yapıyorum. Bazen işimi kolaylaştırsa da bazen işimi de yavaşlatabiliyor bu çalışma stili.
Yüzeyimi bu şekilde gördüğünüz gibi tarıyorum hızlı bir şekilde. Çünkü yüzeyimde herhangi bir yüzey hassasiyeti veya tabii yüzey kalitesi aranmıyor. Şurada gördüğünüz gibi ufak bir kalıntı kaldı. Ham malzemenin kalıntısı kaldı. Ve tekrardan en az onda bir indirerek orayı almam gerekiyor. Malzemenin yüzeyini bu şekilde hızlı şekilde tarıyorum. Bu videoda ne kadar böyle zor işler yaptığımızı kanıtlamak gibi bir derdimiz yoktu. Sadece mesleğe yeni başlayan arkadaşların iş nasıl ilerliyor bunu görmesini istedim. İşi bilen ustalarım zaten şu anda bir endüstriyel belgesel izliyor tarzında videoya devam ediyorlar. 14.5'a ayarladım zetimi. Malzememin kalınlığı 13.80 olacaktı zaten. 14.5'a ayarlamamın en büyük sebebi arkadaşlar, malzemeyi ters çevirip kalınlığına geleceğim zaman herhangi bir çapak veya bir kalıntı olmaması için, kopup gitmesi için yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada mengeneyi de çarpmamamız gerekiyor. Ona göre bağlamamız lazım. Yoksa malzemeyi fırlatma riski var. Takımın kırılma riski var. Mengenenin zarar görme riski var. Ya burada en zararlı kullanıcı oluyor. O yüzden bu konulara dikkat etmemiz lazım. Özellikle de burada pense takımı sıkı bir şekilde takmamız lazım. Sıkı takmamızın en büyük sebeplerinden birisi malzeme tamamen yanak çalışacağı için yanak çalışırken takılı olan onluk frezeyi aşağı doğru çekme ihtimali çok fazla var. O yüzden sağlam bir şekilde sıkıp malzememizin de iyi oturduğundan emin olmamız gerekiyor. Bu şekilde şimdi sağ tarafı ilk önce yaptım. Gördüğünüz gibi. Temizledim, öbür tarafa geçtim. Sol tarafa da bir posa verdim. Şimdi ben ölçüsüne bakıyorum bu parçanın.
35-90 ölçüsü geldi. 35-90'ı dijitale yazıyorum. Ve 35-90'dan kalan ölçüme kadar bu şekilde paso almaya devam ediyorum. Dijitalin vermiş olduğu büyük kolaylık burada yarıyor. Çünkü torna gibi değil, frezede daha zor oluyor manuel çalışmak. Dijital her zaman işimizi çok daha hızlandırıyor. Gördüğünüz gibi paso aldığımız tarafı bitirdik. 30.9 ölçümüze geldik. Bu taraf tamam. Şimdi Y eksenimizdeki tek taraftan temizliğimizi yapıp diğer taraftan da ölçümüze gelmeye aynı şekilde işlemimizi gerçekleştireceğiz. Buradan temiz bir paso aldık. Gördüğünüz gibi bu tarafı temizledik. Şimdi arka tarafından da ölçüsüne geleceğiz. Ama öncelikle oradan da bir paso kesmemiz lazım. Parçaya bakıyorum. Kalınlığımı görüyorum. 25 kalınlığım var. 25 kalınlığımı şimdi parçaya yansıtacağım. Öbür taraftan değeceğim. Kalınlığını öğreneceğim. Takımımı çektim. Güzel bir havamı sıkalım. Bu havaları sıkma sebebimiz de malzemeyi yanlış ölçmememiz için yapıyoruz. 29 50, 29 50 geliyor. Bizim burada hemen 29 50'mizi belirtiyoruz. Şimdi kalan ölçümüzü paso verip devam etmeye başlayacağız. 25 olacak. Burada 4 milim pasomuz var. Hızlı bir şekilde şimdi onu alacağız. Ve Y ekseninin de ölçüsüne gelmiş olacak.
Ve Y eksenimizin de ölçüsü tamamlandı. Geldik ölçümüze, 25 oldu burası da. Şimdi parçamızı bir güzel hava sıkalım. Bir temizleyelim öncelikle. Gördüğünüz gibi parça hazır ama etrafında çok çapak var. Onları alacağız. Ve onları aldıktan sonra yüzeye oturtmamız lazım. Onları almamızın en büyük sebepleri paraleller olduğu için paralellerin altına çapaklı bir şekilde eğer koyarsak parçada kalkma olur. Kalkma olursa da bu sefer ölçümüz yanlış olur. O yüzden buraları güzelce ve pislik veya talaş ne dersek onlar kalmayacak şekilde temizlememiz lazım. İnce eğemle etrafında olmadığından da bu şekilde emin oldum ve parçam şimdi bağlamaya hazır. Altında pislik kalmaması için özenmemiz gerekiyor. Çünkü bu işin son noktası ve burada yanlış olursa parçamızı bozmuş oluyoruz arkadaşlar. Parçamızın ve parçamızın bağlanacak olan yeri temiz olduğundan emin olmamız lazım. Şimdi hassas mengenemde parçamı sıkıyorum. Bağlamamı gerçekleştiriyorum sıkı bir şekilde epey. Ondan sonra parçamın sıkılığından eğer eminsem bakırımla tıklıyorum. Hiçbir şekilde paralellerin oynamaması lazım. Sıkı olması lazım. Gördüğünüz gibi bastırıyorum, herhangi bir oynama yok. Kalınlığımız 13.80 geliyor. Frezemizi parçanın üzerine doğru yaklaştırıyoruz. Ama parçamıza değmeyeceğiz. Zemine değeceğiz. Zemine değmemizin en büyük sebebi, eğer ki yüzey işliyorsanız frezede en garanti yol diyebilirim. Zemine değip kalkmak. Ne kadar kalınlığımız olacaksa o kadar yukarı kalkıp işimizi o şekilde tamamlıyoruz. Bence en garanti yollardan birisi oluyor bu. Gördüğünüz gibi kolla indim. Zemine değdim. Z'yi sıfırladım. Ölçüm neyse onu kalkıyorum.
Kolla kalkıyorum. Şimdi otomatik eğer kalkarsam yanlış tarafa indir veya kaldır yaptığımızda ucundaki karbür ucu yüzeye bindirme olasılığım var. O yüzden garanti olsun diye bu şekilde yapıyorum. 13.80 geliyordu. Ben parçamı 14 yapmak istiyorum. 14 kaldırdım ve yüzey işlemim başlamaya hazır. Yüzey işlemimizi de bitirdikten sonra zaten parçamızın herhangi bir işi kalmamış oluyor. Ondan sonraki işleri farklı. Ben sadece size bunu nasıl temizlediğimi gösterdim. Ondan sonraki işlerini de eğer bu video izlenirse geri kalan işlerini de sizlere video olarak çekip devamını yapmayı düşünüyorum. Kendi tezgahlarımda işler yaparken de videolar çekmek istiyorum. Ama ilk önce bir operatörün frezeden başlaması gerektiği için ben konunun daha en başına aldım. İlk işten başladım. Benim kanalımdaki izleyicilerin birçoğu izlerken onlara bir şey katabilecek tarzda içerikler yapmak istiyorum. Ve elimden geleni de yapmaya çalışıyorum. Çünkü hazırda çalışan bir atölyede video çekmek gerçekten çok zor oluyor. Bunları yapabilmek için kendimize boş bir zaman ayırmamız gerekiyor. İşlerimizin birçoğu acil olduğu için buna vakit ayırmak zor oluyor. Ama videolardan beklediğim dönüşler olduğu müddetçe sizleri de mağdur etmemeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde hızlı bir şekilde yüzey taramamı da gerçekleştirdim. Parçam bundan sonra diğer işlemlere hazır. Borvek işlemi bitmiş oldu. Havamı sıkıp temizliğimi yapıyorum. Parçamı sökme zamanım geldi ve gördüğünüz gibi parçam hazır. Tek eksiği şu anda çok fazla bastırmadan, malzemeyi ezmeden çapaklarını almam lazım. Hem bir yandan iş yapmış olduk hem de sohbet etmiş olduk. Umarım mesleğe yeni başlayan arkadaşlar için yararlı bir video olmuştur. Herkese kolay gelsin. Videoların devamı için başta dediğim gibi abone olup beğenmeyi unutmayalım. Herkese tekrardan kolay gelsin.